Yayınıma hoş geldiniz. PUTİN ağzındaki baklayı çıkarttı. Sizlere söylemiştim. PUTİN Karabağ'dan çıkmak istemiyor. Can çıkar, Karabağ'dan Rus çıkmaz diyor. Canımız çıkar, Karabağ'dan Rusya çıkmaz diyor. Kendilerince NATO'yu tehdit veya başka tehditlerin Rusya'nın güney güvenliğinin tehlikeye gireceği konusunu öne atıyor. Evet, o konuşmayı şimdi dinleyelim isterseniz.
Договорились о пребывании наших миротворцев на этой территории. Во-первых, мандат у них заключался только в одном – в наблюдении за режимом прекращения огня.
Evet, Karabağ konusunda son noktayı koydu değerli izleyenlerim.
И во-вторых,
Karabağ bizim her şeyimiz diyor. Karabağ'dan çıkamayız, çıkmak istemiyoruz. Çünkü kalmamız lazım. 2025'in, evet 2005 yılının Nobay'ı, yani Kasım ayına kadar Karabağ'da kalacağız diyor. Şimdi ne demek bu biliyor musunuz? 2026 diyeceğim neredeyse. 2026'ya kadar neler neler neler, hangi planlar hangi planlar. Ukrayna Savaşı biter, Karabağ'a doğru Rus ordusu akar değil mi? Dinleyelim.
все-таки окончательно статус Карабаха не был определен
Çok kararlı bakın. Şu ses tonuna bir bakın. Tekrar açıyorum. Ses tonuna dikkat edin.
в наблюдении за режимом прекращения огня. И во-вторых, все-таки окончательно статус Карабаха не был определен. В этом соль проблемы, повторяю еще раз.
Gördünüz mü?
А когда Армения признала, что Карабах
Karabağ bakın. Ukrayna nasılsa, Donetsk'i nasılsa PUTİN için, burayı iyi dinleyin. Burayı lütfen iyi dinleyin. Kırım neyse Rusya için, yıllardır Deli Petro'dan tutun, Katarina'ya kadar gidin, Lenin'e ve Stalin'e kadar uzanın, Kafkaslar o arkadaşlar. Toz pembe gözlükleri çıkarın. Renkli gözlükleri çıkarın. Biz TÜRKİYE ve Azerbaycan olarak kahramanlıklar yazan, usta bir idarecilik yapan, evet İlham Aliyev'in gösterdiği büyük politika ve orduyu muazzam güçlendirmesi yine yetmiyor. Çünkü karşımızda bir süper güç var. Çok büyük balistik füzelere ihtiyacımız var. Ve Türkiye'nin uzun menzilli siper sistemi, hava savunma sistemi geliyor. Siper Blok 1 yapıldı. Şimdi ikinci fazdayız. Yani IRAS radarları ve özellikle bu geliştirilen radarlarla birlikte çok daha keskin ve etkili bir menzile sahip olacak radarlarımız yeni siper sistemin de bağlayıcısı olacak.
Her türlü hareketliliği net bir şekilde gören radarlarla Azerbaycan'a da ve kendimize de hakim bir hava savunma sistemi, tek bir sistem olacak. Şimdi burada kararlı bir Rusya görüyoruz. Gerçekten işimiz biraz çetin.
И во-вторых, все-таки окончательно статус Карабаха не был определен. В этом соль проблемы, повторяю еще раз. А когда Армения признала, что Карабах – это часть Азербайджана, то тогда получилось, что наши миротворцы уже точно, без всяких сомнений, находятся
Biz orada kalacağız diyor. Konuşurken gayet ciddi. Bakın. Her şeyi göze almış vaziyette. İyi bakın.
на территории Азербайджанской республики. И, конечно, вот сейчас, особенно после вот этих, прямо скажем, тяжелых событий, связанных с исходом
Şimdi sıkıntı şu. Rusya'nın planını size serbest kürsü açıklıyor. Kolay değil arkadaşlar. Kolay değil. Karşımızda gözü dönmüş, Ukrayna Savaşı bittiğinde de Kafkasya'ya tamamıyla çökmek isteyen bir Rusya var.
армянского населения, а сейчас ситуация, конечно, уже совсем миротворцев на этой территории. Во-первых, мандат у них заключался только в одном – в наблюдении за режимом прекращения огня. И во-вторых, все-таки окончательно статус Карабаха не был определен.
Sesi duydunuz mu? Sesi duydunuz değil mi? Bazı şeyler vardır, yüzlerce defa konuşmaya gerek yok. Rus barış gücünün diyor. Formülümüz diyor, 2025 yılının Kasım ayına kadar. Tamam da neredeyse 2026 yapıyor. 2 sene daha işi uzatıyorsun. Demek ki Karabağ Savaşı, Ukrayna Savaşı'nı bitirecek ve buraya hazırlanacaksın. Ya diyeceksin ki bana verin ya da ordumla girerim diyeceksin. Her şeyin farkındayız.
И во-вторых, все-таки окончательно статус Карабаха не был определен. В этом соль проблемы, повторяю еще раз. А когда Армения признала, что Карабах – это часть Азербайджана, то тогда получилось, что наши миротворцы уже точно, без всяких сомнений, находятся на территории Азербайджанской республики. И, конечно,
Ezberledik. Artık Putin'in repliklerine kadar ezberledik.
вот сейчас, особенно после вот этих, прямо скажем, тяжелых событий, связанных
Mesajı yolladı. Sizlere açıklamıştım. Bakü'ye Rusya'dan, Rus ordusundan temsilciler geldi. Bu durumu görüşmek için ama nihayete ermedi. Aliyev de istemiyor Rus gücünü. Azerbaycan ordusu da istemiyor. Azerbaycan halkı da istemiyor. Ama karşımızda bu bölgelerde iş çevirmek isteyen bir Rusya var. Ve kullandığı tek dil tehdit. Bunlara karşı da bizim akıllı politikaları yürütmemiz gerekiyor. İlham Aliyev'in ustaca bir siyaseti olacaktır. Ama Rusya'nın bu açıklaması hepimizin canını sıktı açıkçası.
Evet, biz de diyoruz ki Azerbaycan'ın Savunma Bakanlığı Sözcüsü'nün ta 18 Temmuz 2020'deki sözleri. Bundan 3 sene önceki. Bizim karşımızda hangi güç varsa ezeriz. Ne zaman isterse düşmanın başını ezmeye hazırız diyen Vakif Dergahlı vardı. Bundan sonra halkımız emin olsun, düşman ise korksun demişti. Biz Ermeni'yi yendik. Ama şimdi karşımızda Ermeni'yi oynatan kuklacılar var. Kukla kayboldu. Değerli izleyenlerim, bunu anlatmaya çalışıyorum. Artık Fransa direkt karşımızda olacak. Rusya karşımızda olacak. Artık biz Ermenistan'ı kullanan devletlerle yüzleşeceğiz. Karabağ aldık ama Karabağ'da Rus askerlerinin kalması midemizi bulandırıyor, üzülüyoruz. Beni üzen şu, benim kardeşim Şuşa'dan Hankendi'ye giderken Rus güçleri tarafından aranmasın. Bunlar kışlalarından çıkamasın. Bunlar evet çevrede belli bir kontrol veya işte kontrol ve devriye atamasın. Araç devriyesi, yani güvenlik devriyeleri araçlarıyla. Bunlar bizi rahatsız eder topraklarımızda. Kısıtlı görüntülerden bir tanesi. Şimdi Hankendi'nin merkezinden görüntüler geliyor.
Eksklüziv olaraq Ədalət Verdiyev üçün. Xankəndidən görüntü 12 oktyabr 2023-cü il.
Gerçekten çok sessiz, çok. Şehir çok sessiz.
Xəyallarımız gerçəkdir artıq. Eksklüziv olaraq Ədalət Verdiyev üçün. Xankəndidən görüntü 12 oktyabr 2023-cü il. Xəyallarımız gerçəkdir artıq. Eksklüziv olaraq Ədalət Verdiyev üçün.
Tabii ki daha çok görmek istiyoruz Hankendi'yi.
Xankəndidən görüntü
Daha çok işitmek istiyoruz.
12 oktyabr 2023-cü il.
Daha çok Hankendi'den resimler istiyoruz. Çok sessiz, artık kardeşlerimizin sesleriyle burada bir evet ses, kardeşlerimizin ses uğultularını duymak istiyoruz. Artık duymak istiyoruz.
Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Ama Rusya'nın bu sözleri Hankendi'de hala kısıtlamaların devam edeceğini gösteriyor gibi. Hankendi'den hala bolca görüntü alamıyoruz. Bolca görüntüler gelmiyor. Neyin yasağı, neden böyle bilmiyoruz ama bir an önce kavuşmak istiyoruz. Hankendi'ye, Hocalı'ya, Hocavend'e, Ağdere'ye kavuşmak istiyoruz. Değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Var olun, sağ olun. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.